Bilal Erdoğan'ın yöneticisi olduğu Okçular Vakfı'nın düzenlediği Fetih Kupası'na TRT ve Türkiye Varlık Fonu'na bağlı Turkcell sponsor oldu. Ayrıca Bilal Erdoğan'ın arkadaşlarının yönettiği Türk Hava Yolları de sponsorlar arasında yer aldı. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın yönetiminde yer aldığı Okçular Vakfı tarafından düzenlenen İstanbul 11. Uluslararası Fetih Kupası Okçuluk Yarışması için yine devlet seferber oldu. BirGün'den İsmail Arı'nın haberine göre, Okçular Vakfı tarafından İstanbul Ok Meydanı'ndaki Okçular Tekkesi'nde bu yıl 11. kez düzenlenen Uluslararası Fetih Kupası önceki gün başladı. Okçular Vakfı ve Beyoğlu Belediye Başkanı AKP'li Haydar Ali Yıldız yaptığı açıklamada, Fetih Kupası'nın Türk ve dünya okçuluğu için heyecan verici bir organizasyon olduğunu söyledi. Okçular Vakfı'nın düzenlediği organizasyona, Bilal Erdoğan'ın arkadaşlarının yönettiği Türk Hava Yolları ile en büyük hissesi Türkiye Varlık Fonu'na ait olan Turkcell'in de yine sponsor olduğu açıklandı. Muhalefete yer vermemesiyle büyük tepki çeken, seçim günü bile Adalet ve Kalkınma Partisi propagandası yapan devlet televizyonu TRT'de Okçular Vakfı'nın sponsorları arasında en dikkat çeken sponsor ise Kemerburgaz'daki Cemer Country Club oldu. İktidara yakınlığıyla bilinen Demirören Holding, Ziraat Bankası'ndan aldığı krediye karşılık İstanbul Göktürk Kemer Country'deki golf sahası arazilerini ipotek ettirmişti. Demirören Holding ödeme yapmayınca da Kemer Country Club'ın golf sahaları Ziraat Bankası'na geçmişti.